Evet, selam. Bu eyobus vlogunu atar mıyım atmaz mıyım bilmiyorum. Kendime de saklayabilirim. Şu anda Atatürk'ün evindeyiz ama gözükmüyor. Videoları zaten eklerim. Çok güzel. Hava çok güzel ama biraz sıcak. Terledim. Alnın ortasında kocaman bir sivilce çıktı ama moralimizi bozmasına asla izin vermiyoruz. Öyle. Nasıl?
Çok güzel bir dondurma yiyoruz şu an.
Değil ya.
<laughs> Çok başarılı.
Evet, sizin yorumunuz ne?
Başlarım şemsiyesine abi, dondurma bayağı iyi.
Aynen. Şemsiye İstanbul'da da var. Boş ver. <laughs>
Ankara'da da var ya, metronun direkt içinde.
Boş ver.
Sen bize direkt link at.
Evet. Şu an Macaristan'dayız. Akşam yemeğine çıktık. Ana olsun diye böyle video çekiyorum.
Aa, bize de atacaksan bizi de göster.
Yok.
Allah da bizim belamızı. Hocam sen de atsaydın. Hadi hadi hadi. Hadi ya hadi.
Evet, şu anda Sırbistan'dayız. Herkes fotoğraf çekiyor. Ondan dolayı çok fazla ortalara doğru gitmeyeceğim. Sesim geliyor mu bilmiyorum. Tırnaklarımı yaptırmıştım da. Göstermeden edemiyorum. Her neyse. Pembe giyinmem normalde. Bugün biraz renkliyiz. İlk başta buraları gezecekmişiz. Sonra bir tane gün batımını izlemeye bir yere gideceğiz diye biliyorum. Kaymaklı burgerini önerdiler. Tur rehberimiz. Bütün turla oraya gideceğiz. Sonrasında bir tane tekne turumuz varmış. Hani normalde gitmezdim. Ama hani buralara kadar gelip daha ne zaman yapacağım böyle bir şey? Ondan dolayı yapacağım. Böyle.
Evet, biraz uykusuzuz. Biraz gözler şiş.
Hadi gel bakalım etrafa.
O yüzden gözlük takayım, okey.
Siz baktınız mı etrafa?
Aa, buraya bak işte.
Daha şey var zaten ya. Şurada bekliyorlar. E orada çekin.
Evet, daha iyi.
Orada çekin.
Gözlerimi sakladım, iyi.
Ben o yüzden gözlük
Oğlum burada bonfil var lan.
Hadi gidelim. Evet, az önce şu tarafta oturuyorduk. Ve geldiğimizde böyle bir çeşmeyle karşılaştık. Tam şey değil mi? Aşk çeşmesinin kopyası gibi. Ama güzel, şimdi hakkını da yemeyeyim. Böyle. Günaydın. Budapeşte'den çıktık. Kaç saat yol gittik? 4, 3. 3-4 saat yoldan sonra şu anda Viyana'dayız. <sighs> Çok sıcak. Gölgeye geldiğinde çektim. Sabahleyin çekemedim. O birazcık geç kalmıştık. Hemen bavulları toplayıp çıktık. Yeni geldik. Şu anda daha hiçbir yeri gezmedim. Grubu takip etmeye çalışıyorum. Burada birkaç saat kaldıktan sonra 3-4 saat kadar Bratislava'ya gideceğiz. Aynı gün içerisinde. Sonrasında akşam yolculuğu olup sabahına Prag'da olacağız. Yani sabahına dedim, öğle 2 gibi Prag'da olacağız. Görüşürüz.
Gel gelin.
Günaydın. Berlin Duvarı'nın oradayız şu anda. Fotoğraflar çekildik. Yağmur yağıyordu dün Prag'da. Akşama doğru özellikle. Berlin havası da bulutlu, kapalı. Şöyle göstereyim, bekleyin. Fikriye. <laughs> Selam verin.
Selam.
<laughs> Öpüşen adamlar şeyi vardı. Bir sürü burada sanat eserleri var.
Parmağını şıklatıp laps diye gelip olacak.
Ben
Rötlay'da bizden başka insan yoktu bu saat bu yağmurda.
Muhtemel.
Oha, yağmura bak. İnsan bir yere, onlar bir yere savun, o bizimkilerdir kesin.
Şimdi Paris'e geldik sabah.
Şimdi evet.
İlk işimiz bisiklet kiralamak oldu. Yarım saat bisiklet sürdük.
Çok güzeldi.
Çok güzeldi.
Çok eğlenceli bir aktivite.
Yani çok eğlenceli bir aktivite oldu. Yani hayatımın en iyi anlarından bir tanesiydi. Çok mutluyum.
Paris'te bisiklet sürdük. Daha ne olsun
Bisikletler
Paris'te bisiklet
yani.
çok hızlıydı.
sürmek. Evet, elektrikli <laughs>
Elektronik.
Evet.
Kullanımı kolay.
bisiklet.
Ya fazla alışmış.
Ucuz.
Evet, fiyatı bence gayet uygun.
10 euro ne kadar sürdü toplamda?
30 dakika sürdük. 33 dakika açılıp kaldı. 39.7 mi 6 mı ne öyle bir şey.
Yani kişi başı
10 euro.
Kişi başı
10 euro.
Biz ikimizinkini
10 euro aynen.
Yarım saate 10 euro verdik.
30'dan say 29.
Bence gayet uygundu.
Gayet uygun.
Sonra bisikletle nereye geldik?
Bisiklet
Uğur Böceği ile Kara Kedi'nin sahnelerinin çoğunluğunun çekildiği bir tane, çekildiği bu arada çizildiği değil çekildiği bir parka gittik.
çekildi, evet.
Çok eğlendik.
Gayet güzel bir parktı.
Biraz orada oturduk, kahvelerimizi içtik. Şimdi bir tane ramenciye gidiyoruz. Oradan Eyfel Kulesi'ne ya da Louvre Müzesi'ne.
Louvre Müzesi. Aynen, önce müzeye gideceğiz.
İlk başta müzeye gideceğiz.
Müzeden sonra bir kahve içmeye gideceğiz. Sizi götüreceğim.
Sonra bir tane daha kahve.
Güzel bir kahveci. Oradan da bisikletle geçeriz zaten.
Sonra bir Eyfel Kulesi.
Hangi bisikleti kullanacağız bu sefer?
Yine Lime'dan kullanırız.
Lime'ları kullanırız ya da o yereller var ya.
Öyle.
Makinelerden olan onda olabilir.
Tamam, benim söyleyeceğim <laughs> şeyler bitti.
That's all.
Evet, aynen.
That's all.
Eyfel'de de piknik yapıyoruz.
Wow.
Geldik.
Evet, eyobus-60 ile Jojo Dağ'dayız.
Evet Joda. Hadi gidelim. Mekanına bakalım ilk mekan.
Mükemmel kombinimizle içeriye giriyoruz.
Selam. Birazcık gözlerimin altında. F1 izlemeye geldim. Şu an neredeyiz?
Kaza oldu gördün mü?
Barcelona.
Barcelona'dayız.
Şu anda
Sports Pub'dayız. Kaza oldu bu arada. Yani şeyde F1'de orada. Bakü'de oynanıyor ama biz burada izliyoruz Barcelona'da. Güzel bir deneyim.
nasıl gidiyor?
Güzel gidiyor. İlk ikimiz belli. Leclerc ikinci. Bir ondan bir beklerdik. Olmadı. Olsun. McLaren'ın oyuncusu birinci oldu. Güzel.
Bunların hepsini kulaklığımla kaydettim. Umarım sesim gelmiştir. Şimdi ona bakacağım. <laughs> Evet, selam. Barcelona'dan çok fazla video çekememiş olabilirim. Ama şu anda <laughs> Arda Turan Bankı'ndayız. Bütün Turca değil de en azından bir 10 kişi falan. Birkaç tane daha Türk var. İlk başta ben çekildim. Hiç kimse yoktu. Yanlış yere gitmişler. Bir tane daha karşısında da bank var. Bazıları orası sanmış filan. Öyle. Gel.
Merhaba.
Selam. <laughs>
Sıradaki.
Sıradaki next.
Burada hızlı bir sirkele var burada.
Bak şuradaki bank sanıyorlarmış ama burası arkadaşlar.
Ah, telefonda gitti.
Evet, selam. Şimdi Roma'daydık. Kaç 5 dakika önce. Şu
Vatikan'dayız.
an Vatikan'dayız.
Yürüyerek ülke değiştirmedik de demiyoruz artık.
Gerçekten.
Ne yapıyorsun kız burada?
Vatikan'da ne yapılır? What?
<laughs> Benim videoyu ne diyorsun ki?
Güzel gerçekten hani.
Ben bunu YouTube'a koyacaktım be.
YouTube'a mı koyacaksın? Tamam, bir şey olmaz, orayı biplersin.
Bir
Arkadaşlar, San Pietro Meydanı'ndayız şu anda. Vatikan yani. Burada Papa arada bir böyle gelip geçiyor. Orada da tam Papa geçerken herkes açılıyor. Bir keresinde ben buradayken Papa'nın yanına gitmeye çalışmıştım. Beni bir tane koruma ters düz etti. Çok ciddiyim bu arada.
Papayı da görmedim demezsin ama.
Papa'yı da görmedim de. Ya yaşlı maşlı bir şey ya. Kendini ayırıyor.
Evet. Şu an Vatikan'dayız. Roma'yı gezmedik tam olarak maalesef. İlk başta akşam meydana gittik. Biraz dans, eğlence vesaire vardı. Birazcık yoruldum artık. <laughs> Ama eğleniyorum. Akşam Roma'da meydanda eğlence vardı. Biraz onları falan dinledik. Sonrasında akşam pizza yedik. Sabah güzel bir otelde kahvaltı ettik.
San Pietro Meydanı hoşuna gitti mi kız?
<laughs> Yağmur yağacak şu an, onu bekliyorum. Küpemin teki kayboldu maalesef.
Hocam San Pietro Meydanı sevdin mi?
Ve ne söyleyeceğimi şey yapmadım.
Vatikan hoşuna gitti mi? Hala önündesin.
Evet, sabah çok güzel bir kahvaltı ettik otelde.
Türkçemizi doğru kullanalım.
Sonrasında bir tane makarnacıya götürdü hoca bize.
İki tane gavur memleketi gezdin, Türkçeyi unuttun.
Sonra bir tane tiramisu yedik.
Bu da hala sayı. Melih sayı.
Sonra <laughs> bir tane dondurmacıya götürdü, yemedim. Çok şükür sonunda bir şey yemedim.
Vardı arkadaşlar. Dediğim gibi bundan sonra bir abiniz, kardeşiniz, hocanız kafanıza bir şey takılır. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım her konuda.